Ben arkadaşlar, ben Yasemin. Evet arkadaşlar, bir şey söyleyeceğim. Onu yükledim. Benim şey polisim var. Sabitiyor. Ne var biliyor musun? Kına var. Evet, kına var. Niye biliyor musun? Kına unuttu başta. 1002 sonra kına bitecek, sonra düz gideceğim. Ondan Liyoko basarsa basta. Azal olacak. Eminim dili olacak. Çok çok güzel eminim. <laughs> Düzelsin. Ağzına kına basacak. Sonra tüy basacak. Eminim çok güzel olacak. Bizim eve alacak. Bizim eve alıyoruz. Biliyor musun? Evet. <laughs> Ve istirle annem gelecek. Annemine kalacak. Azalsa düzelsin. Gelecek tutuyor ve azalla bize eve aldık ya. Ona geliyor ve biz eve alıyoruz. Azal düzecek. Benim bize eve var ya. Şey koyacak. Bir sürü bize olacak. İnşallah bize çıkacak. Kına bize çıkacak. Ondan sonra tüy çıkacak. Ağzına çok güzel olacak. Dur orada değil. Abi çıkacak diline. Bize ve bir sürü olacak. Ağzına annem kalacak. Güzelsin. Ve yok bitti. Uyuyacağım adımızım. Öpeyim seni. Bay bay.